Güneşli bir Florida gününden herkese merhabalar. Ben Tolga. Bugün Saint Augustine'deyiz. Sizlere Saint Augustine'i göstereceğim. Hadi başlayalım. Buranın evleri de şöyle townhouse diyorlar bunlara. İki katlı. Muhteşem güzel evler. Haydi bari. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gringos Tacos bu da çok ünlü bir taco yeri. Taco Burrito. Bu Orlando'da da var bu taco yeri. Şöyle göstereyim. Bir de burada böyle golf arabalarını kiralıyorlar. Şehir içinde gezmek serbest bunlarla. Şöyle arabalar da var. Küçük arabalar. Bunları da kiralayıp şehir içinde gezebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın hatta kiralıyorlar. Şurada hemen bir köşede bir church var. O da çok harika bir yapı. Hatta buradaki yer de harikaymış. Buradan da şöyle ışık yansın diye karşıya geçmek için evet bastım, hemen yandı. Yayalara saygı var. Şu an yürüyoruz. Kuleler gözüküyor. Eski Arap yapıları gibi buranın mimarisi. Zaten görünce anlarsınız. Çok güzel bir yapısı var. Hatta şu an bir kısmı onarımda. Şurada karşıda bir Ringhaver diye bir Student Center var. Görüyorsunuz her yerde parking alanları var. Şöyle arkadaşlar tur kiralamışlar. Golf arabasıyla. Evet, büyük ihtimal şu kısmını bakım onarımı almışlar arkadaşlar. Evet, burası Villa Zoraida 1883'te kurulmuş burası. Hatta İngilizce, İspanyolca ve Fransızca şeyleri var, çevirileri var. Şöyle bir göstereyim size. Şurada hemen köşede bir banka var ama bankanın olduğu yer bile tarihi eserlik. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar şurada. Burası Flagler College. Çok güzel bir yapı. Bayağı büyük bir yapı. Hemen karşı tarafında da müzesi var. Şöyle müze bu tarafta, öbür tarafa doğru diye uzanıyor. Bayağı büyük bir yapı zaten. Şöyle küçük bir park var. Şurayı tam olarak size göstereyim. Hemen karşı tarafta Starbucks var. Starbucks'ın olduğu yer büyük ihtimal orası son hatırladığım kadarıyla otel. Oraya da bir otele gelebiliyorsunuz. Şöyle bir park da var. Oraya da girelim.
Hemen giriş yapalım. Evet, şöyle güzel bir su parkı var. Arkasında güzel bir heykel. Evet, burası Home of Lightner Museum diye geçiyor. City of Saint Augustine, Florida. Gayet güzel bir yapmışlar. Bizim o taraflarda böyle bir bulamazsınız. Şöyle bir göstereyim. Evet, daha önce burası bir otelmiş. The Alcazar Hotel. Dediğim gibi 1565'te kurulmuş. Evet, şu an müze olarak devam ediyor hayatına. Burasında büyük ihtimal şu sivil savaş zamanında Don Pedro Menendez de Aviles diye 1519-1574 adam kaptanmış zaten. İspanya kaptanı. 1500 September yani Eylül 8'de 1565'te bu adam sağ olsun Saint Augustine'i bulmuş. Buradaki yerlerle büyük bir savaş çıkmış. Zaten savaşta da olduğu kaleyi de göstereceğim sizlere. Burası da Casa Monica Hotel. Çok güzel bir otel. Şöyle bu taraftan size ters açı göstereyim. Burası Alcazar eski otel. Şu an müze. Burası da Flagler College. Evet, tekrardan karşıya geçiyoruz. Kırmızı ışığı bekliyoruz. Geçmiyoruz. Genelde <laughs> ceza yazabiliyorlar. Evet, şu an yandı. Karşıya geçiyoruz. Hatta şöyle çaprazdan geçeyim kestirme. Aşırı terledim. Bugün yani hava 36-37 derecelerde, inanılmaz sıcak. Evet, şu karşıdan tren geliyor. Onu da size göstereyim. Evet, şöyle city turlar var, şehir turları var. O da arkadaş da sağ olsun anlatıyor nerenin olduğunu. Mikrofonla birlikte. Evet, görüyorsunuz. Her yerde motosikletler. Şöyle hemen bulunduğunuz bölgede hemen şeye giriyorsunuz. Plaka numarası giriyorsunuz. Park ettiğiniz yerde kaç saat istiyorsanız paymeter'larda hemen kiralayabiliyorsunuz. Park alanında belediyenin sunduğu bir özel hizmet. Burası da karşıda devlet binasıymış. Kültürel Center Museum diye artık müze olmuş. Evet, çarşıya giriyoruz. Şöyle hemen sağlı sollu restoranlar, kafe barlar, giyim yerleri. Arkada bir cırcır böceği yatıyor. Evet, buralar genelde hep giyim mağazaları. Tüm binaların hepsi çok eski. Burası genel çarşı. Çok kalabalık bir yer. Yani böyle buranın tek sevdiğim yönü insanlar var sokaklarda. Şöyle müzik yapan bir abimiz de var. O da para kazanmaya çalışıyor. İnanılmaz bir sıcak var. Evet, şu an dondurmanın tam zamanı. Şurada benim çok sevdiğim bir popsicle'cı var. Meyve gibi bizim ama değil. Çok meyveden yapılıyor. İnanılmaz güzel. Harika bir şey. Şöyle şuraya da göstereyim. Tiyatro varmış. Magic Show 5 dolara. İlginç. Evet, biraz da müzik dinleteyim arkadaşlar sizlere.
Ben de dinleneyim bu arada. Klasik folk müzik. Davul çalıyor, zil çalıyor, gitar çalıyor. Mükemmel. Evet arkadaşlar, arkamdaki restoran Columbia Restaurant. 119 yıllık bir restoran. İnanılmaz bir yemekleri var. Daha önce denedim. İçerisi çok güzel. Bugün girmeyeceğim ama daha başka bir zamanda sizlere tanıtacağım burayı. Tekrardan şöyle kamerayı bir switch yapayım size. Görüyorsunuz 1905'te kurulmuş. Mükemmel bir restoran. İki katlı hatta. İçeride avlusu falan var. Burası da köşedeki yer de çok beğendiğim bir yer. Şöyle. Buraya da rezervasyonla alıyorlar. Herkes gölgeden yürümeye çalışıyor. Ben de. <laughs> Görüyorsunuz muz ağaçları sokaklara sarkıyor. <laughs> Hey. Thank you. What was that? All right, thank you. Sample da aldık. Evet, burası benim çok beğendiğim bir yer. Hip hop. Hatta şu an bir mola verelim. Yiyelim ondan. Bir dakika, bir saniye. Bir canlı müzik buldum. Bir bira içme zamanı. Şöyle içerisini göstereyim. Bir bira içelim. Canlı müzik varmış. İnanılmaz kalabalık bir yer. Lokal biralar.
For public.
Evet arkadaşlar, bugün de garson arkadaşımız, barcı arkadaşımız söyleyecek herhalde.
Hopefully you guys will like it. If you do.
Ona bir kulak verelim.
Call a stormy Monday. Tuesday just as bad. Call it stormy Monday. Oh, but Tuesday's just as bad. Oh, her stand back.
And she looked at me, and I could see that before too long I'd fall in love with her.
Evet arkadaşlar, harika bir canlı müzik dinledik. Şu an kaleye doğru yürüyorum. Orada görüşmek üzere. Burada çok ünlü bir şapka mağazası var. Panama Hat Company. Şöyle içeriden bakabilirsiniz. Ya burası bana şeyi hatırlatıyor. Alaçatı gibi bir yer. Burada Wheatstone Chocolate var. Seafood restoran varmış. Burayı da bir ara denemek lazım. Çok güzel. Harika. Bunlar inşallah yapma gibi mi? Değil mi? Ben de bilmiyorum ama üzümler It looks like fake, right? <laughs> It looks like <laughs> Colonial Music Park. Burada da müzik varmış. Burada büyük bir şuraya bir girelim. Kimse yok aslında. Oh. Burası da güzel bir yermiş. Açık bir alan. Evet, şuradan kaleyi görebiliyoruz. Biz bu taraftan dolaşacağız. Şurada da böyle bir barn var. Kulübe gibi bir yer. Hediyeci. Bütün sokaklar hep çarşı pazar. Şurası çok geliyor. Burada da oteller kısmı var ve gene hemen hemen bar ve restoranlar var. Hilton var benim bildiğim kadarıyla. Şu karşıya geçiyoruz. Kale orası. Oh, at arabası. Burası resmen Türkiye gibi. Yazık at da çekemiyor. Evet arkadaşlar. Tarihi kale. Şöyle Castillo de San Marcos. Şöyle bir göstereyim size ana kısmını. Tabii giriş ücretli. Şuradan başlayalım yürümeye. Bu kale sivil, yani sivil savaşta buradaki İspanyollarla, işte ilk gelen insanlarla bir savaş olmuş. O yüzden yapılmış bir kale. Şöyle şuradan göstereyim. Mükemmel bir yapı. Büyük bir ihtimal etrafında sular varmış. Zamanla çekilmiş çünkü köprü falan var. Sular olduğu için de insanlar, tabii gelen düşmanlar giremiyor. Şöyle göstereyim.
1672'de saldırıya uğramış. Biraz şey olmuş, yıkılmış herhalde bazı yerler ama onarılmış herhalde büyük bir ihtimal. 1672'den bahsediyoruz yani. Wow. Yani burası bildiğiniz Bostanlı sahili gibi. <laughs> İnsanlar sahilde. Kalenin girişi şurada, güvenlik görevlisi var. Ve şuradaki de kulübeden de ticket alıp bilet alıp içeriye girebiliyorsunuz. Şöyle görebiliyorsanız şuradan bir göstermeye çalışacağım. Water Tours diye bir şey var. Gemilerle turlar yapıyorlar, botlarla. Bir de denizde set çekmişler. Kale bu tarafa vurmasın diye. Burada da tamir edilmiş, onarılmış toplar var. Gerçek toplar. Hemen arkasında da set yapılmış ve deniz var. Evet, burada da 3 tarzda bir yapı var. Büyük bir ihtimal bunlar deniz kumundan mı, deniz çakıllarından yapılmış şeyler. Kaleyi onlardan yapmışlar. Çok farklı bir şey. Şimdi birazdan çarşıya gireceğim. Biraz daha bu sahil kısmını tanıtacağım. Oradan da winery'e geçeceğiz. Şarap fabrikasına geçeceğiz. Orayı belki çekmeye çalışacağım. İnşallah izin verirler. İzin vermezlerse de çekemeyeceğim. <laughs> Çok güzel yerler var bahçe içinde. Indian restaurantmış burası. Hintli. Burası da bir boho butik. Şöyle bir at figürü yapmışlar. Ağaçtan. Michaels. Burası da bir steakhouse. Hatta burada şeylerini sergilemişler, tablolarını.
I was like, back off there, honey.
Evet, çarşıdan çıkıyoruz. Şimdi arabaya doğru yürüyeceğim çünkü araba şarap fabrikasının orada. Bir oraya gideceğiz. Eğer hala açıklarsa orada bir şarap denemesi yapacağım. Tasting yapacağım. Florida'nın ünlü arabaları. Henry McFlagger. Arkadaş Ocak 2'de doğmuş 1870'te. 1913'te Mayıs'ın 20'sinde ölmüş. Onun adına kurulmuş zaten bu kolej. Flagler College.
Woo! When I saw her standing there,
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Saint Augustine'i tanıtmaya çalıştım sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.
hand in my hand, we danced through the night. We held each other tight, and before too long.